Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman hayranlarıyla birlikte yepyeni fotoğrafları sosyal medyada çıktı. Can Yaman bildiğimiz gibi artık İtalya'da yaşıyor ve İtalya'da büyük işlere imza atıyor. Can Yaman'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.